Evet arkadaşlar, sizinle yeğenime tanıştırayım. Burada garip bir varlığa dönüşmüş.
Sen de dönüşmüşsün.
Merhaba de. Merhaba de.
Merhaba.
Uuu, merhaba de. <laughs> İşte onun
Neyse ben de hayatta kalmaya geçiyorum.
video çekiyoruz sizinle birlikte. 5 kişi arıyoruz. 5 kişi bulduktan sonra bir tane Barolo köyü açacağız. Orada Barolo şeyler yapacağız. RP'ler yapacağız.
Uğramıyorum sana.
Lan canım full.
Ben sana uğramıyorum.
Ha, öldürdün öldürdün.
Hı, kaçıncı kez?
Neredesin lan sen? Gel lan buraya.
Sen beni öldürün.
Dur. Lan örs koymuş önüne. Ölmemek için.
Dur. Bot bot bot. Dur dur. Şimdi yıldırım bir çaktırayım. Yıldırım nerede? Sen neredesin?
Buradayım.
Göster yüzünü hadi, korkma ha.
Neden korkmayayım?
Kaçma ya.
Kaçma ya yani. Neyse.
Dur sana bir kere oraya.
Aa, öldüm.
Yendim seni.
Yo, şeye düştüm, boşluğa düştüm.
Ben de yenmiş sayılıyorum.
Yo.
Dur sana bir tane yıldırım çaktırayım.
Neyse ben gidiyorum. Uçurma bak. Ne istiyor bu benden?
Öldün değil mi?
Sen öldün değil mi? Elimle seni uçurdum. Öldürdüm seni.
Neyse. Bunları.
Herkes uçur.
Evet. Uçurma. Seni de... Oha! Benim botum bana saldırdı.
Nasıl? Yani ben yapmış olamaz mıyım yani? Hiç. Hiç. <laughs>
Aa, uçurma beni artık. Dur, dur.
Neredesin lan sen? Göremiyorum. Buradayım deyip yok olan kişi. Neyse herkes yok.
Benden saklanıyorum.
Şu anda seni gördüm. Gel lan buraya.
<laughs> Dur dur. Bir şey deneyeceğim. Bir şey. Bot çağırmada bir şey deneyeceğim.
Basılı tuttuğunda yine oluyor. Evet yine öldürdüm.
Dur, bot çağırmada bir yazı vardı. Ya bot çağırmada bir şey yapacağım Muhammed Emin, dinle bir.
Tamam tamam hadi yap. Şu iksiri içtiğimiz için buna dönüştük.
Ta
Garip bir varlık oldu.
kendini imha.
Lan kendini imhaya basma. Herkes ölüyor. Sen de ölüyorsun.
Dur ben yaratıcılığa geçeyim bak.
Ay.
Video kaç dakika sürdü?
2 dakika.
Hadi.
Evet, parkurcu. Şimdi nerede o?
Beni nasıl? Aa, onu mu öldürdün? Tamam.
Kime?
Tavuk. Kendini imha. Öldün mü?
Hayır.
Ya artık bana varıp durma, seni öldüreceğim.
Bir de bir şey diyeceğim.
Ne?
Sen yaratıcılığa geçince ben de yaratıcılığa geçiyorum ha.
Ne?
Gerçekten bak. Kendisi geçti az önce. Dedim ne oluyor?
Kendini imha.
Hadi imha et.
Ya ben imha edip duruyorum ya. Bunlar ölmüştür şimdi.
Hadi ben hayatta kalmaya geçiriyorum seni.
Hayır geçemem. Havadayım. Hoppa ben buradayım.
Neredesin? Neredesin lan?
Üstteyim.
Evet, yeğenimi bulun lütfen. Kayboldu. Yamultayım bir daha şunu. Bir de şunu uçurayım. Şimdi yeğenime bunları yapmakta test edeyim. Evet. Bunlar testtir.
Göreceksin sen gününü. Beni bana bir rahat bırak beni bir. Görürsün sen gününü.
Evet, yeğenim dedik tepemize çıktı.
Ya bırak beni artık.
Hı.
Seni öldüreceğim artık.
Zaten öldüreceğim diyorsun. Tamam.
Bir şey yapalım diyorum. Ha! Yapma beni.
Yeğenime troll yapmak ke. Neyse diğer ellerimi de alayım. Şu el bir de şu el. Ha. Uçma. Uçuyorum, uçuyorum.
Bunu yamultmuşsun. Allah'ın cezası. Kendini imha. Al seni öldürdüm.
Sen de öldün.
Ben yine öldürdüm kendimi.
Ay.
Yine öldürdüm.
Bak bot çağırırım. Botların saldırmasını biliyorum nasıl saldırıyorlar. Sana salarım ha. Seni salırlar.
Dur ben ışınlanacağım direkt.
Kafanı örs yağdırıyorum.
Ben de ışınlanacağım.
Öldün ha?
Öldüğümde ışınlanabiliyor muyum?
Hayır. Ölmüşsün. Sen nasıl ışınlanacaksın?
Evet, öldürme artık beni. Işınlanacağım.
Işınlanacaksın. Nereye ışınlanacaksın?
Bir koordinatlarına.
1000.
Evet.
Niye? Benden korktun mu ki?
Sinirimi bozuyorsun.
Ben de ışınlanıyorum bir de. <laughs> Sen ışınlandığın için.
Hacker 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 hacker.
1 0 0 0.
1 0 0 0. Hadi gel buraya fısır. Kısır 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 kısır. Hadi uç bakalım kısır. Yeni şarkımız. 1 0 0 0. Bir tane de kısırlı kısır kıp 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 kıp. İşte öyle bir şarkı. Lan bunlar ne yapıyor? Uçun lan. Yaratıktan korkun biraz.
Ben öldüm yine.
Biraz ne?
Ben yine öldüm.
Neredesin lan sen dakikada bir?
Ben havaya ışınlandım yanlışlıkla aşağı düşerken öldüm.
Ha şimdi ölüm yazısın geldi.
Evet.
Hop.
Işınlanacağım artık, beni rahat bırak.
Ben mi?
Evet.
Benim elimde sadece bir tane
Yine öldürdüm bak. Seni yine geberteceğim. Oyundan çıkıyorum ben ya.
kürek var lan elimde, nasıl yapayım? Kürek var. Yemin ederim kürek var elimde.
Ama sen de niye yapıyorsun bana?
Nasıl yapayım? Kürek var elimde.
He he he.
Görmüyor musun? Aa. Ne yapıyorum? Neyse bakayım. Arkadaşlar diyeceğim.
Allah kahretsin. Yine öldüm.
Bak ölmedin. Ben seni ışınladım buraya. Ölmemen için.
Kahretsin.
Sana iyilik yaptım bir de Allah kahretmesin diyor. <laughs>
Beni ışınlama. Ben senden kurtulmak istiyorum, sen beni ışınlıyorsun.
İyi ışınlan sonra öl yine gel buraya. Aynı şey.
Ölmeyeceğim. Yaratıcılığa geçeceğim. 1 0 0 0. Yok.
Ben gittim bile.
Ben yaratıcılığa gidiyorum.
Ben gittim gittim. Merak etme ben bin koordinatlarındayım şu an.
Bak.
Görmüyor musun?
Görüyorum da ben birinde değilim.
Sen de mi geleceksin?
Ben başka koordinatlara gidiyorum. Yaratıcılıktayım. Ölmeyeceğim artık.
Ha? Seni geberteceğim.
Ben nasıl yapayım?
Beni hayatta kalmaya aldın.
Ben hayatta kalmadan oynamak istiyorum. Seni yamultacağım. Seni yamultacağım domuz. Domuz. Çok tatlı bir domuz oldu artık.
Ben senden kurtulacağım. Burada saklanayım bari.
Şaka şaka. Evet.
Neyse kendime burada ev yaparım. Ne güzel. Muhammed.
<laughs>
Buradan saklanayım. Gidiyorum.
Nereye gidersen seni bulacağım.
Teşekkür ederim. Sen hızlanmaya gerek var.
Neredeydin burada? Sen neredesin? Gel buraya.
Ben uçacaktım.
Verecektim lan. Tamam ben uçup gidiyorum ha. Gerçekten uçacağım.
Ben oyundan çıkıyorum.
Uçup gidiyorum ben.
Ben oyundan çıkıyorum.
Gerçekten ben çıkıyorum. Ben de gidiyorum.
Böyle Muhammed oyun video çekilmez.
Neyse ben uçarak gidiyorum arkadaşlar. Yeni oyundan çıkmak istiyormuş. O çıkabilir. Ama ben burada kalacağım.
Bana bir şey yaptın yine.
Yine yaratıcılık da yapmış.
<laughs>
Lan burada. Yanından geçiyor.
Kurtuldum sonunda. Aa, bak, rahat bırak beni.
Niye? Dur söyle.
Yamultma, yamultma. Bozdum. Düzelmiyor. Ha, uçmaktayım, uçmakta. Şimdi sana gününü göstereceğim. Neredesin?
Sen neredesin? <laughs> Ben seni göremiyorum ki.
Neyse. Şimdi buraya kadar.
Ben böyle yapayım da koordinatlarımı görmesin. Nereden görüyorsun koordinatlarımı?
Görmüyorum ki. Koordinata gerek yok.
Abartma, seni geberteceğim artık.
Sen neredesin?
Öldüm.
Öldüm. Evet öldüm. Yeğenimi öldürdüm evet.
Ben öldüğüm için 0-0 koordinatlarındayım.
Ben de bunu yedim.
Sen de gel yanıma 0-0 koordinatlarım.
Geldim. Yanındayım şu anda. Görmüyor musun? Gidiyor. Kaçma lan.
<laughs> 0-0 derim ben.
<laughs> Ben niye onun peşinden koşuyorsun artık?
Ben seni geberteceğim. Vallahi geberteceğim. Neredesin sen? Ne? Gel buraya, kaçma. Geberteceğim seni. Toprak. Dur ben seni
Neredeyim ben?
Çöptesin.
Buradayım. Sen bana ne yapmaya çalışıyordun?
Elektrik top. Ateş. Hangi elektrik? Elektrik. Oo. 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 Allah kahretsin. Su. Öleceğim. Öleceğim.
Ne oluyor lan?
Öldüm ben.
Nasıl? Yaratıcılıkta değil miydin sen?
Yok. Sen beni hayatta kalmaya al.
Nasıl alayım? Kodla yapılıyordu o.
Kod yazmışsın.
Ben 3 saat kod yazarım, 3 saatte. 3 saat. Sen neredesin lan?
Ben şu an yaratıcılıktayım. Ne oldu bana?
Fattıraş tarafından.
Muhammed Emin!
Ne?
Ben çıkıyorum. Böyle. Ben çıkıyorum. Kaydet ve çık.
Gerçekten mi çıkıyor?
Evet.
Evet arkadaşlar, yeğenim beni terk etti. Dın dırı dın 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 dın.